Hepimiz asansör kapısında o uyarıyı mutlaka görmüşüzdür, değil mi? Yangın anında kullanmayın. Peki ama neden? İşte bu bölümde bu çok basit uyarının arkasında yatan o hayat kurtaran karmaşık teknolojiye dalıyoruz. Gelin bakalım asansörleri yangın anında akıllı makinelere dönüştüren o Avrupa standardı neymiş?
Evet, işte o meşhur işaret. Peki bu sadece basit bir tavsiye mi yoksa arkasında çok daha fazlası mı var? Aslında bu işaretin anlamı şu. Asansör yangın anında bir kaçış yolu değil, tam tersine ölümcül bir tuzak olabilir. Şimdi en kritik soruya gelelim. Neden bir tuzak?
İşte en korkunç senaryolar. Bir düşünün, yangın elektriği kesiyor ve siz katlar arasında hapsoluyorsunuz. Daha da kötüsü, asansör kapıları bir anda doğrudan alevlerin veya sizi boğacak o yoğun dumanın içine açılabilir. Ve asansör boşluğu var bir de. İşte o boşluk zehirli dumanı bina boyunca yukarı taşıyan dev bir bacaya dönüşüyor resmen.
Bu tehlikeler o kadar gerçek ki mühendisler bu riski neredeyse sıfıra indirmek için görünmez bir güvenlik sistemi tasarlamışlar. İşte bu sisteme yangın geri çağırma deniyor. Gelin bu gizli kahramanın ne olduğuna şöyle bir yakından bakalım.
Yangın geri çağırma aslında B S E N seksen bir yetmiş üç adlı bir Avrupa standardıyla belirlenmiş bir protokol. Amacıysa son derece net. Yangın alarmı çaldığı anda asansörü normal hizmetten çekmek, içindeki herkesi önceden belirlenmiş güvenli bir kata ulaştırmak ve orada asansörün kendini kapatmasını sağlamak. Peki bu hayat kurtaran süreç nasıl başlıyor?
Bunun iki temel yolu var. Birincisi ve en yaygını otomatik sinyal. Yani binanın duman veya ısı dedektörleri tehlikeyi sezdiği an asansörün beynine anında bir sinyal gönderiyor. İkincisi ise manuel kontrol. Yani itfaiyecilerin özel bir anahtar kullanarak sistemi devreye sokması. İki yöntemin de tek bir amacı var. Asansörü derhal ve güvenli bir şekilde kontrol altına almak.
Peki, sinyal alındı. Asansör tam olarak ne yapıyor? İşte bu andan itibaren sanki domino taşları gibi kusursuzca planlanmış bir dizi komut devreye giriyor. Sinyal gelir gelmez içerideki ve dışarıdaki bütün çağrı düğmeleri devre dışı kalıyor. Artık kontrol sizde değil. Asansör o an nerede olursa olsun tüm komutları iptal ediyor ve tek bir hedefe kilitleniyor. Önceden belirlenmiş o güvenli kata, yani genellikle zemin kata, durmaksızın gitmek. Oraya vardığında kapılarını açıyor, yolcuların çıkmasını bekliyor ve sonra kendini güvenli bir şekilde kapatıyor.
İşte sistemin dehası da tam olarak burada ortaya çıkıyor. Çok mantıklı bir soru değil mi? Alarm çaldığında asansör güvenli kattan yukarı doğru gidiyorsa ne olur? Yoluna devam edip sizi daha büyük bir tehlikeye mi atar? Hayır, asla.
Standardın en kritik detaylarından biri bu. Asansör eğer ters yönde ilerliyorsa paniklemiyor, mümkün olan en yakın katta duruyor ama bakın burası çok önemli, kapılarını asla açmıyor. Çünkü o katın güvenli olup olmadığını bilemez. Sonra sakince yönünü tersine çeviriyor ve hiç durmadan güvenli kata doğru yola çıkıyor. Bu, yolcuları bilinmeyen bir tehlikeden korumak için tasarlanmış muhteşem bir detay.
Peki, tamam. Bütün bunlar olurken içerideki bir yolcu ne yaşıyor? Gelin şimdi de perspektifi değiştirelim ve kendimizi o asansörün içine koyalım. Asansör güvenli kata ulaşıp kapılarını açtığında, o panik anında kafa karıştıracak belirsiz bir siren yerine hem sesli hem de görsel olarak çok net bir komutla karşılaşıyorsunuz. Standartta belirtilen bu mesaj yoruma hiç yer bırakmıyor ve durumu anında açıklıyor. Yangın alarmı, asansör hizmet dışı, şimdi çıkın. Ve işte çok önemli bir detay daha. Sistem kontrolü tamamen ele alsa da sizi tamamen çaresiz bırakmıyor. Kapı aç düğmesi, olur da kapılar kapanmaya başlarsa tekrar açmak için çalışır durumda kalıyor. Acil durum alarmı düğmesi de aynı şekilde aktif. Bu o panik anında bile yolculara bir güvence hissi vermek için düşünülmüş harika bir özellik. Asansör güvenli kata vardığında kapılar açılıyor. Ama sonsuza kadar değil tabii. Standart kapıların en fazla yirmi saniye açık kalmasını öngörüyor. Peki neden tam olarak yirmi saniye? Çünkü bu süre hem içeridekilerin panik yapmadan güvenle çıkması için yeterli bir zaman tanıyor, hem de asansörün gereksiz yere açık kalarak dumanın içeri dolmasını ve boşluğa yayılmasını engelliyor. Süre dolunca kapılar kapanıyor ve asansör kendini kilitliyor. Bütün bu adımları birleştirdiğimizde aslında her gün farkında olmadan kullandığımız binalarda bizi koruyan, sessiz ve görünmez bir güvenlik ağı olduğunu anlıyoruz. Yani standardın tüm bu karmaşık adımlarının arkasında yatan felsefe aslında üç temel hedefe dayanıyor. bir. Yolcuları tehlikeden uzak tutmak, iki. Kabinde kimsenin mahsur kalmadığından emin olmak ve üç. Olay yerine gelen itfaiyecilere asansörün boş olduğunu bildirerek işlerini kolaylaştırmak. Bu dahice basit ama inanılmaz etkili bir yaklaşım.
Kısacası bir dahaki sefere o yangında kullanmayın işaretini gördüğünüzde bunun sadece boş bir uyarı olmadığını hatırlayın. O işaret en kötü senaryoya karşı sizi korumak için arka planda sessizce bekleyen aktif, otomatik ve akıllı bir sistemin sembolü aslında.
Ve bu da insanı düşündürüyor, değil mi? Çevremizde farkında bile olmadan güvendiğimiz daha ne gibi görünmez mühendislik harikaları var. Binalardaki yangın söndürme sistemlerinden tutun da arabamızdaki hava yastıklarına kadar hayatlarımız aslında sessizce görevini yapan bu akıllı sistemlere emanet.